Tarım ve Orman Bakanlığı koordinasyonunda her yıl 11 Kasım'da yapılan Milli Ağaçlandırma Seferberliği Hatay'da gerçekleşti. Tüm yurtta eş zamanlı olarak 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında Geleceğe Nefes, Dünyaya Nefes Ağaçlandırma Seferberliği başladı. Antakya Alahan mevkinde gerçekleşen fidan dikme programına Hatay Valisi Rahmi Doğan, Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürü Yardımcısı İlkay Günay'la protokol üyeleri, öğrenciler ve davetliler katıldı. Fidan dikimi öncesinde konuşan Hatay Valisi Rahmi Doğan, "Ormanlarımız can damarlarımız" ifadelerini kullandı.
Geleceğe bir nefes dedik. Gelecek nesillere daha yeşil bir Türkiye bırakabilmek adına bu çalışmaları yapmamız lazım. Ormanlar can damarlarımız. Yeşille bürünen tüm Türkiye, tüm Türkiye toprakları gelecek nesiller için gerçekten milli değerdir. Belki dünyada son 10 yılda orman varlığını en fazla artıran ülke Türkiye. Ancak son birkaç yıldır bir takım talihsizliklerle, orman yangınlarıyla mücadele etmek durumunda kaldık.
Kahramanmaraş Orman Bölge Müdür Yardımcısı İlkay Günay ise Alahan'da 2020 yılında yanan yerin yıl içinde ağaçlandırılacağını söyledi.
Ülkemiz orman varlığı son 20 yılda 20.8 milyon hektardan 22.6 milyon hektara çıkmıştır. Yine burası geçen yıl yanan sahalardan birisi. 30 Temmuz 2020 yılında yanmıştı. Yıl içerisinde ağaçlandırmış olacağız hep beraber.
Konuşmaların ardından Hatay Valisi Rahmi Doğan ve protokol üyeleri fidan dikimi gerçekleştirerek fidanlara ilk can sularını verdi.